Ünlü sanatçı Nilgün Belgün oyunculuk kariyerinde yeni bir karara imza attı. Ünlü sanatçı artık dizilerde ve sinema filmlerinde rol almayacağını, sadece tiyatro oyunculuğu yapacağını açıkladı. Bu haberi sevenlerini derinden üzdü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü sanatçı Nilgün Belgün geçtiğimiz gün Şişli Nişantaşı'nda alışveriş yaparken görüntülendi. Bir süredir ekran başında olmayan Nilgün Belgün sadece tiyatro oyunculuğu yapıyor. Tek başına sahneye koymuş olduğu Aşk ve Komedi adlı tiyatro oyununa devam ettiğini belirten Nilgün Belgün, dizi veya sinema projelerinde teklif alıyor musunuz sorusuna cevap verdi. Belgün bu soruya evet alıyorum ama bir daha dizi ve sinema projelerinde oynamak istemiyorum. Bıraktım artık. Sanat hayatıma sadece tiyatro ile devam edeceğim açıklamasında bulundu. Ünlü oyuncunun bu sözleri sevenlerini derinden üzdü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.